Devam edelim abi. Venedik'te bir Borgia'yı da öldürdük.
Stati attenti!
Kaldığımız yerden devam edelim.
Recent flooding in the Lido facing Sestieri of the Città has caused some structural damage. Please be careful near work sites. Report any
Diğer görevler nerede? Gidiyor muyuz? Yok, gitmiyoruz. Diğer görev şurada. Suikastçı mezarı var. Suikastçı mezarına bir gidelim.
unattended damage to city property and be courteous.
Hayır. Hayır dedim zaten abi, niye? Reddet'e bastım zaten ya.
News from abroad has arrived. There is talk of unrest among the Ottoman ranks. The Doge and Council of Ten meet this day to determine a course of action.
Şu lahiti açalım abi.
Merchants had better calm all trade through the Aegean for now.
Son lahitler kaldı yani. Lahitler 2 tane kaldı. İkincisini de açarsak eğer bir tane kalıyor. Altair'in zırhını alırsak zaten Altair'in zırhı hem 2'de 3'te değil de aynen 2'deki en güçlü zırh. Oyunun en güçlü zırhı şu anki oyunun. Hem hafif hem güçlü. Yani bu oyunda alacağımız bütün zırhlardan güçlü yani, öyle diyeyim. En mantıklısı Lahit'e gitmek. Lahit nerede? Lahit'e gidelim ki bir de zırha para vermeyelim ya. Aslında en güzel seri Brotherhood da. Şey açısından söylüyorum. En güzel serisi 2. Devamı hani bir üst level olarak Brotherhood oynayış açısından çok güzel. Kendi suikastçılarım falan var. İyi bayağı yani. O zaman dur, nasıl gireceğiz buraya? Düz devam edelim abi. Buradan girebiliyoruz mu? Girer miyiz? Yok.
Yasak bölge bura. Dikkatli gezmek lazım. Oydi ağır muhafızlara bak. Çıkarayım mı şuradan mevzu? Şey Lahit nerede? Bir içeride. İçeri nasıl gideceğiz? Tırmanacağız mı şuradan? Tırmanalım abi. Böyle mi tırmanıyoruz? Dur. Tırmanmıyor ki. Ben girmedim, ben girmedim. Oğlum, yavaş lan. Nasıl geliyorlar? Nasıl geliyorlar? Allah Allah. Nasıl tırmanacağım ben buraya? Ben şuradan mı atlıyorum? Tamam.
The Doge and Council of Ten meet this day to determine a course of action. Merchants had better comb all trade through the Aegean for now.
Get down! Down! Now! What the devil are you doing up here?
You're not allowed up here. Leave! Get down! Now!
Buradan çıkılmıyor deme de bana. Saçmalığa bak. Tamam. Koş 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 koş, çabuk gir şuraya, çabuk gir. Oh. Askerler <laughs> gelmiş diye yemin ederim var ya. Ay.
Çok kolay oldu lan. Bu kadar kolay olacağını ben düşünmedim ya. Ben giremiyor muyum oraya? Direkt gireyim açayım. Ha. Haydi. 4 sınavı çöz. Diyordum zaten bu kadar <laughs> kolay olamaz diye içimden ama. Tamam. Yok ebesinin ki. Tamam da arkadaş, o bir çıkana kadar o kapanır ki. Baksana. Oğlum oradan ne? Ha, yanlış tarafa atladım ben. Oraya mı atlayacaktım? Anladım, tamam. Oradan oraya nasıl atlayacağım? Oradan geçerek mi?
Ha, bu biraz daha kolay. Hayır hayır hayır, yok, geldim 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 geldim. Ben geldim. Oh. Lan ucu ucuna yetiştim. Ucu ucuna. Tamam, bunu da kapat abi. Sıra hangisinde? Bunda.
Ha, bu çok kolay. Finito. Evet, suikastçı simgesi çıktı ortaya gördüğünüz gibi. İyi bari, bu kısa sürdü. Diğerleri gibi oradan oraya oradan oraya.
Dur önce bir bağlamsal kamerada bir bakalım. Ha, bu muydu lan bağlamsal kamera? Ne enteresan ya. Ulan bu kadar derine gömüyorlar falan. Şu duvardakilere de olayın o zaman. Bu da öyle. Bu duvardakiler de öyle. Bu mezardaki de öyle. Enteresan ya vallahi. Emanet'in mührü mü? <laughs> Emanetin. Emanetin olmasın o. Son bir tane kaldı abi. Ondan sonra Altair'in zırhını alıyoruz. Tam burada bitiriyorum görevi. Tam burada bitiriyorum. Devam edeceğiz.